Her, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler, sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Birazcık sesini kasalım arkadaşlar. Siz yokken ben dün oynayayım dedim. Oynadım, sıfırlandığı için oynadım, kupa kastım. Arkadaşlar elimden geleni yaptım. Arkadaşımın ablası da yaptı elinden geleni birlikte. O birkaç dakika oynadı, birkaç dakika ben oynadım paylaşa paylaşa ve oynadık. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta güzel bir bin kupa almaya çalışacağız.
Ha ha ha! For pain and for glory!
Ama alabiliriz de. Sizler birlikte kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduysanız o zaman videoya geçelim.
Showtime!
Hey. Arkadaşlar yandılar. Biz varken yandılar. Yani biz pisiz. Ben çok kötü oynuyorum. Ben çok iyi oynuyorum yani. Çünkü ben onları görünce arkadaşlar nasıl oynuyorum?
Fist of Fury! ¡Me muero!
Yoksa video olmadan önce çok güzel oynuyorum. Ama video kaybettim. Oy, of. dört saniye bir de bekleyeceğiz yani. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz oyuncu kimse yorumları da yazın.
For pain and for glory!
Benim en sevdiğim oyuncu Leon ve Frank. Frank. Çünkü çok
Adiós, amigo!
arkadaşlar ikide bir ölüyoruz ya. Ne oluyor bunu bize? Aa, ben de ama pes etmeyeceğiz tekrardan. Bu hayatta pes etmek yok. Kaybetmek de var, pes et. Kaybetmek de var, kazanmak da vardır.
Showtime!
Benim de dakikaya bakmam lazım arkadaşlar. Bir sınır vardır, o sınıra kadar video izlemek vardır.
Fist of Fury!
Ama kanalıma abone olanlar Ceren ve başka kişilere çok seviyorum. Sevindim, o yüzden onlara çok teşekkür ederim.
Punch, punch!
Onları çok seviyorum ve şu an yönlendiğim için şu an elli altı aboneydik. Bir kişi daha abone oldu. Ona da teşekkür ederim.
Punch, punch!
Arkadaşlar ben size dedim. Ben bunları yenerim. Ben bunları yenerim arkadaşlar. Benim şansımı.
Punch, punch!
Eyvah. Yes be, yendik arkadaşlar. Yıldız önce olmamız lazım. Ya bu arada. Ama neyse. Biz aldık mı alırız kupamızı. Oo, güzel kupa. Bin kupaya geleceğiz arkadaşlar. Belki iki, part, part ikide belki güzel yapabilir. İkinci bölüm part ikide belki güzel oynarız. Ama bence biz bu bölümü ona kadar yaparız. Her zaman beşer beşer yapacağız. beş, on, on beş, yirmi. Kaçar kaçar da ben de sayamadım.
Showtime.
Şimdi değil de ben burada canı alacağım onun yerine. Yani. Vur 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 vur.
Show must go on.
Allah şunu öldürsün. Lan nasıl? Bir tane daha bak. Ben de arkadaş olmak isteyen size var. Sorun değil de.
El Primo!
Ya ben kötü oynuyorsam da sizden kötü oynuyorsunuz da.
El Primo!
Yani sana ne? Şu an arkadaşlar ben de iyi oynayamıyorum çünkü internet kat. İnternet yavaş olduğu için internet hep çıkıyor. Oyun oyun donuyor. O yüzden olabiliyor. Yüzler olabiliyor. Ama bu normal. Çünkü bazı maçlarda oluyor. Kimse gelirse ben yine de her türlü yapacağım. Adamın da arkadaşlar karakterle ben öldürürsem hadi gelme. Ben de varım. Hayırdır arkadaşlar, ben kafa tutuyorsun ha? Ölme. Ama gidiyorum. Yine. İki, ikinci sıradayız. Bu da güzel. Elmas dağlarımıza bol bol elmas verin. Biz bundan isteriz ki. O zaman Ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Arkadaşlar zaten tableti, telefonda hep oynuyordum ama bazı videolarım olmadığı için bu ilk videomuz aslında ikinci part olabilirdi. Hamburger mi? Burger. <laughs> Arkadaşlar hamburger diye bir isim olur ama o yapay zeka.
El Primo! Punch on punch! Primo Punch! The show must go on. Punch on punch!
Ortada kötü.
¡Me muero!
Ama çok güzel savaştık oraya kadar.
El Campeón!
Aldık zaten arkadaşlar, rahat olun. Şimdi bu maçı kazanırız.
Fist of Fury!
Maçı kazandık.
Sin dolor no hay gloria!
Kazandık arkadaşlar.
El Primo! Fist of Fury!
Elmas kapmacayı dedim bu olur. Anam. Anam. Yendik mi? Dört tane elmas almışım abi.
Punch on punch!
Buralar geldi geldi.
Adiós, amigos!
Arkadaş. Geliyorlar.
For pain and for glory!
Bizim de elmas kaçırmamız lazım.
El Primo!
Ben birkaç dakika daha verdim.
Punch on punch!
Hadi.
Sin dolor no hay gloria!
Hadi yanlar. Hadi yenelim ya. Arkadaşlar seri yazanlar da varsa yorumlara ne olur yazın. Yani çünkü bana da yazık yani. Ağzım ben oynamak istiyorum. Arkadaşlar. Ya, ya böyle gelsin herkese. Yani iyi olacak. Ama abone olmayı lütfen. Lütfen. Kazandık ya. Kaybettim. Zafer. Zafer dediğim zafer. Şampiyon zafer bayrağı. E, tablette, telefonda oynayan Arkadaşlar onlara söyleyin. Ama Roblox hariç. Zaten V P N'lere de girilmez. O, o yüzden telefonlarımı girebilirsiniz. Tabletimle girilmez, zaten tabletimle oynuyorum şu an.
El Primo!
Tablet. Küçüklükte varsa ben niye anlayamadım.
Fist of Fury! The show must go on.
Abi Frank, Frank, Frank'a karşı. Ölürüz biz ya.
Showtime.
Oho, bütün takımımız.
El Primo! Primo Punch! The show must go on.
Ya ne yaptık arkadaşlar, bu kadar mı ya? Ya.
El Primo!
Arkadaşlar burada ben varım lan burada. Siz. Ne?
El Primo!
Bro sen bro Frank.
Adiós, amigo.
Oho, ben arkadaşlar bu bölüm kaç tane ya? Zafer balonunu kazandım.
El Primo!
İyi bir tane aldım ya. Bunu da ben çalayım.
Primo Punch!
Güzel güzel, hadi toplayın. Oo, ben küçük uçtu. Sen ne arıyorsun ya? Arkadaşlar.
Pain and for glory! Primo Punch!
Zaten abim oynayamıyorum ki. Arkadaşlar öyle bir internet kasıyor ki dört saat bilgisayardan şey sürüyor.
El Primo is here. El Primo!
En yavaş şeydim.
Punch, punch!
Yenildik. Olsun. E, yedi kere ölmüşüm ya. Abim göremedim ama niye öyle yapıyorsunuz ki ya? Ya ama tekrardan yapabiliriz. Ben öyle arkadaşlar paralı paralı yapamam. Ben zaten çocuk olduğum için o şeyleri anca on sekiz yaşında yapabilirim. on sekiz, anca on beş on altı yaşında yapabilirim. Ama on dört yaşına girdiğimde on dört yaş altı altındayken ben yapamam çünkü.
¡Vámonos! Fist of Fury!
Ailemden para gidiyor. Ben o yüzden annem ailem de kızar diye ben yapamıyorum. Yani izin yok. İzin, izin vermiyor. Girelim ha. Arkadaşlar burada şimdi
Face of Fury! The show must go on.
Ay kardeşler bu kadar mı sıkıntı?
Showtime.
Bir daha beni bunlar kaçmam be.
El Primo!
Şunları öldür. Lan El Primo bu kadar mı güçsün ya? Ben arkadaşlar bir kişi öldürebildim ya. Şükür ya.
¡Me muero!
Arkadaşlar beni kim öldürüyor? Yer almasın yaptım ya.
For pain and for glory!
Arkadaşlar konuşmayınca like gelin. Ko- konuşunca like koy. Ya oğlum ben bu kadar mı
The show must go on.
Neden benim gibi kusursuz oluyorsunuz? Ya bittim sizden de. Yediye düştü bu güzel. Diğerinden daha güzel en azından.
Punch on punch!
Hoca pança. Ordu, ordu, ordu varmış ya. Ona söylesene ya.
Face of Fury!
Hadi be, hadi be. Arkadaşlar yendik zaten, oyunu kazandık.
Showtime.
Evet. Yendik arkadaşlar. Onları arkadaşlar ona göre ona göre şunu şunu da değiştirelim arkadaşlar. Adı üstünde böyle Problemo gördüğünüz gibi. Her şey böyle zaten ayarlanmış. Elmas kapmaca birazcık zor olduğu için yani bu da hangi oyunu isterseniz yazın bana, ben yeter ki oynayayım. Diğer diğer neydi lan?
Buenas noches.
Diyorum arkadaşlar. Diğer he. Pardon. Güzel. Vallahi bizi yenebiliriz.
¡Vámonos!
Sadece ben iyiyim bu takımda. Aa, ben çikolata. Arkadaşlar ben
Primo Punch!
Hadi lan hadi. Mehmet Efe gücünü göstereyim.
Biz kazandık. Kamu. Arkadaşlar öldür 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 öldür.
Punch on punch.
Öldür şunu. Yes be, kazandık.
Soy el mejor. Punch on punch.
Yes be. Turu kazandık. Neden? Oyuncu. Yeah. Arkadaşlar nasıl ya? Abim böyle bir şey olabilir mi ya? Benim arkadaşlar en sevdiğim oyuncu da. Evet, daha çok seviyorum.
Lol.
Ama en sevdiğim oyunculardan birisi burada. Yani karakterimde olanlardan birisi Edgar. Ama burada Brawl Stars'ta oyuncu Frank ve Leon'u seviyorum. Ama şurada arkadaşlar birkaç Temmuz'da çıkmış da ya da Ağustos. Arkadaşlar bu arada biz o yeni çıkan karakterini öğrendiğimizde biz şeydi, biz tatildeydik, bir baktık o çıkmış.
For pain and for glory.
Abi yine mi? Evet. Yine var. Allah Allah Allah.
Face of Fury. Sin dolor no hay gloria.
Yes be, son, son anda öldüm. Arkadaşlar şöyle yapalım. Adamlar gelecek şöyle. Hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Yenildim. Lan. Niye Kolata geldik biz? Yine kaybettik. Arkadaşlar bu kadar mı yani Brawl Stars? Devam.
Arkadaşlar çıkalım. Çok güzel videodu ve sizlere herkese görüşürüz ve bay bay. Part ikide görüşürüz. Bye bye.